Merhaba değerli dinleyenlerim, hepinize iyi bir hafta sonu diliyorum. Bugün sizlere yine bir fıkrayla sesleneceğim. Bugünkü fıkramızın özelliği yılın fıkrası seçilmiş. Bir davada tanıklık etmesi için kürsüye yaşlı bir teyzeyi çağırırlar. Kadın yerine oturur ve davalının avukatı kadına yaklaşır. Ayşe Hanım, beni tanıyor musunuz? Yaşlı teyze cevap verir. Ah, evet avukat bey, sizi çocukluğunuzdan beri tanıyorum. Siz ta o zamanlarda bile aileniz için tam bir baş belasıydınız. Sürekli yalan söylüyorsunuz. Karınızı komşunuzla aldatıyorsunuz. En yakınım dediğiniz insanların arkasından konuşuyorsunuz. İki lira fazla kazanmak için herkesi satarsınız. Avukat gülmüş, davalının avukatı başta olmak üzere bütün salon şok olur. Adam ne yapacağını bilemez ve bir halde kadına tekrar sorar. Peki Ayşe Hanım, ya karşı tarafın avukatını tanıyor musunuz? Kadın yine cevaplar. Elbette tanıyorum. Çocukluğumda ona dadılık yapmıştım. Tembel, ötlek ve alkolik adamın tekidir. Etrafında bir tek dostu yoktur ve herkes onun hala geceleri altına kaçırdığını söylüyor. Yine tüm salon, herkes tabii ki şokta. Bütün salonu bir uğultu kaplar. Hakim kürsüye tak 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 vurup herkesi susturur ve her iki tarafın avukatını kürsüye çağırır ve ikisinin de eğilmelerini söyleyerek kulaklarına şunu fısıldar. Eğer bu kadına beni tanıyıp tanımadığınızı sorarsanız anam avradım olsun ikinizi de harcarım. Evet, hafta sonunuz güzel olsun. Bu güzel fıkrayla hepinize ben Doktor Hüseyin Enginsoy iyi hafta sonları, iyi tatiller dilerim.